Olduğunuz müracaat neticesinde evlenmenize mani bir hal görülmemiştir. Şahitlerimizin, misafirlerimizin huzurunda sözlü olarak beyanda bulunacaksınız. Berna Hanım, hiçbir baskı altında kalmadan kendi arzunuzla Volkan Bey'i eş olarak kabul ettiniz mi?
Bin dört yüz altmış bir kere evet.
Volkan Bey, siz kendi arzunuzla Berna Hanımefendi'yi eş olarak kabul ettiniz mi?
Bin dokuz yüz altmış yedi kere evet.
O hangisinin kuruluşu? Bırak, tamam. Sayın şahitlerimiz, sizler duydunuz, şahit olur musunuz? Şahitsiniz kaç defa? Evet, sizler de şahitsiniz.
Evet.
Buyurun o zaman akdi imzalayalım.
Hanımefendi de bana bakın bir beraber damat bey. Bir saniye. Bir de beraber. Bir de beraber damat bey bir daha bakın bana. Bana bakın yine. Buyurun. İmzalayın. Ben de bana bakın beraber. Son bir defa beraber. Buyurun imzalayın. Hanımefendi. Bir daha bakın bana. Beyefendi.
Evet. Aile birliğiniz kurulmuş, hayırlı olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Cüzdanı da hanımefendiye teslim edelim. Allah
Evet, şahitler iki yanına alayım.